Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün videoyu biraz geç başlattım. Çocuklar okuldan geldiler. Geleli de biraz oldu. Bir şeyler yediler. Sonra beraber biraz kuru yemiş yedik falan. Dediğim gibi bayağı vakit geçirdik. Şimdi akşam yemeğe hazırlığıma başladım. Bugün biraz daha erken başladım. Çünkü akşam diş kontrolüm var arkadaşlar. Oraya gideceğim. Belki Tokat'ta daha düzenli plak kullansaydım eğer bu süreç bu kadar da uzamayabilirdi ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani sürekli hep bir araya gelinmiyor. Kuzenlerle, işte akrabalarla bir araya gelince otururken bir şeyler ye iç derken plakları takamadım orada düzenli. Hep söylüyorum zaten ama İstanbul'a geldiğimden beri kesinlikle Tokat'taki haline göre daha düzeldi ama tabii ki diş telleri çıktığında daha dümdüz aynı boydaydılar. Doktor da bunun normal olduğunu söyledi. Telleri çıkardıktan sonra plakları düzenli bile kullansan bir tık yine farklılıklar görülebilirdi dişlerinde dedi. Bilmiyorum, ya da benim moralimi daha fazla bozmamak için olabilir. Diş kontrolüm var, o yüzden hani geldikten sonra yemek telaşına giremem. Çok da geç olur, çocuklar acıkır. Yemeğimi hazırlayacağım. Gelince hemen soframızı kurar yeriz Allah'ın izniyle. Emrah da izin aldı işten, bir saat kadar erken çıkacak. Şöyle bir yemek yapayım dedim. Önden tavukları hiç yağ koymadığım sıfır yağ olan tencerede cızbız arkalı önlü kendi yağlarıyla kızarttım. Aynı yağın içerisine de patates, soğan ve sarımsağı ekledim. Bol baharat ekledim. Şöyle bir tur karıştırdım. Kapağını kapattım. Şu an kendi suyunu salmış. Kendi suyunda pişiyor. Bazen bunun üzerine salçayı sonradan da eklediğim oluyor. Hafif sulandırıp. Belki öyle de yapabilirim. Ya da sadece bu şekilde de bırakabilirim. Onu bilmiyorum ama daha pişmedi bu. Pişiyor hala. Burada da makarna yapıyorum. Peki Tuğba makarnanın suyu neden böyle derseniz zerdeçal ekledim ki makarna birazcık sarımtırak olsun. Tavuk dünyasının biliyorsunuz püf noktasıdır makarna haşlarken. Yani biz öyle biliyoruz en azından. Ama hani tavuk dünyasının sosu gibi olmayacak. Normal tereyağlı bir makarna yapacağım. İki şekil var burada da. Bilmiyorum görünüyor mu? Kısa kalem var. Şöyle görüyorsunuzdur. Ama yarım paketten azdı. O da gözüm az göründü. Birazcık da içerisinde çubuk makarna vardı. Yine o da açıktı. Onu ekledim. Ne olacak? Tatları aynı olur yani. İşte menüm bugün bu olacak. Yanına da yoğurtlu semizotu yapacağım. Onu da gitmeden yıkar kurularım. Sadece bana yoğurtlaması kalır. Akşam geldiğimde pratik olur yani. Bir de turşu, Allah bereket versin. Daha ne olsun. Yani bugünün menüsü bunlar olacak. Menüyü de gördünüz. Bir de çocuklara kargo bekliyorum. İkisi de ayrı kargoyla gelecek. Dağıtıma çıkmış her ikisi de.
İnşallah biz gidene kadar yetişir de sizlere de gösteririm. Kargonun bir tanesi geldi. Kutay'ın kitapları yani. Şu yemekleri bir göstereyim de size. Ondan sonra Kutay'a geleni de göstereceğim. Salça eklemeye son anda karar verdim. Tavuklar da mis gibi pişti. Patatesler de öyle güzelce pişti. Biraz patates yemeği gibi oldu. Kavurma gibi düşünmüştüm ama bu şekilde <laughs> oldu. Emrah salçalı olmasına daha sevinecek bu arada. Burada da şöyle zerdeçallı suyla haşladığım sapsarı. Oradan ne kadar belli bilmiyorum ama sapsarı tereyağlı bir makarna yaptım. Biraz fazla oldu ama önemli değil. Yarın çocuklar okuldan gelince yerler, yine ısıtırım. Yanına da yoğurt ya da ayran ne isterlerse, turşu falan. Öğlen yemeği olarak da yiyebilirler. Evet, bugünün menüsü böyle. Derininki de gelsin. İkisini aynı anda vereceğim. Herhalde birazdan gelir yani, çok sürmez derinin de kargosunun gelmesi. Şöyle yakından da bir göstereyim kitaplarını Kutay'ın. Dürüst olmak, birlik olmak, özgüvenli olmak, lider olmak, iyimser olmak, güzel ahlaklı olmak, özverili olmak, gerçek dost olmak. Bu böyle bir setti bu arada. Güvenilir olmak ve cesur olmak. Şu şekilde içerisinde de güzel resimler falan var. Yine Kutay hikayesini uydurur ama ben en çok hani bunları Kutay'a okumak için aldım. Okuma saatlerimizde ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Hoşuma gitti kitap isimleri falan. Bunları saklayalım. Hediye paketim de yok şansıma. Çocuklara hediye paketi de yapamayacağım. O yüzden böyle vereceğim. Diyorum milyoncuya gittiğim zaman hediye paketi alayım şöyle. Hazırda bulunsun çocuklara bir anda bir şey aldığım zaman falan hemen küçük de olsa sardığım zaman çok hoşuna gidiyordu. Acaba içinde ne var falan diyor. Onların mutluluğunu görmeniz lazım yani, tahmin edersiniz. O yüzden hani alayım diyorum ama unutuyorum. Artık ne yapalım, böyle vereceğiz bugün. Ben buraya uzanmaya geldim. Uyku da çöktü bir anda.
Evet, uyku da çöktü.
Gerçek. Evet, uyku çöktü bana. Nasıl gidiyor?
Güzel. Eğlenceli gidiyor.
Peki. İyi eğlenceler o zaman size.
Sana da iyi yatmalar.
Teşekkür ederim anneciğim. Gerçekten birazcık uzanacağım.
İyi keyifler diye ya da.
Ne yavrum?
Sana da iyi yatmalar.
İyi keyifler ya da.
Teşekkür ederim. Sen ne dedin oğlum?
Bir şey de iyi boyamalar de.
Size de iyi boyamalar anneciğim.
Video çekiyorsun ya, o yüzden sana iyi video çekmeler diyeceğim.
Tamam.
İyi video çekmeler.
<laughs> Tatlı dillerini severim bunları. Çocuklarımın da dediği gibi bana iyi keyif yapmalar. Uyumasam bile uzanayım en azından böyle.
Anne,
Vücudum dinlensin. Efendim bir tanem.
sana göstereceğim bir şey var. Balığı boyuyorum şu an.
Heyecanla bekliyorum anneciğim.
Baloncuklar. Sadece baloncuklar kaldı.
Deniz anası ne yapıyordun?
Şimdi beklediğim kargo da geldi. Açayım da inşallah da doğru gelmiştir. Sizinle bir kargo açılımı yapalım. Aa, ne kadar güzel paketlenmiş. Acaba bunu derine mi götüreyim? Evet, hediye paketi gibi hiç ellemeyeyim. Bakalım doğru ürün mü değil mi? Kızımın elinde anlarız. Doğru ürünse süper olur. Paketlenmiş halde iyi olur. Kutayınkini de hemen üzerine koyayım. Şöyle onlara götürelim hadi. Çocuklar, beklenilen kargo geldi.
Ne? Ne kargosuymuş?
Üstteki Kutay'ın, alttaki derinin. Ama tabii ki Kutay da isterse, ilgisini çekerse oynayabilir. Neden oynamasın? <laughs> Oğlum. Haşin oğlum.
Kitabım geldi.
Evet.
Kitaplarım gelmiş.
O arka taraflar oğlum. Doğru gelmiş arkadaşlar. Hatırlayanlar yorum yazsın olur mu?
Bir sürü kitap karıncalı.
Gösterdiğimiz zaman. Evet, karınca var üzerinde. Bak, bu özverili olmak.
Tekrar.
Bu
Minikler senin için.
gerçek dost olmak. Bak çok güzel.
3 tane kaldırmaya çalışıyor.
Tane var.
3 taneden fazla var anneciğim. Her birinin içerisinde de var.
Bunu kaldırmaya çalışıyor.
Evet anneciğim. Okuyalım seninle bunları, tamam mı? Bence hatırladınız.
Hey.
Efendim bir tanem. <gasps> Evet. Çok güzel.
Hı?
Neyse kızım açsın.
Oo. Köpek balık.
Ne olduğunu anladın mı anneciğim?
Hı hı.
Ne?
Kıyafet giydirme.
Saçları ne hale gelmiş güzel kızım. <laughs> Kıyafet.
Kıyafetler.
Aynen öyle. Bir tanesini verir misin göstereyim annem?
Köpek balıklıymış. Köpek balıklıymış.
Evet, o da köpek balıklı. Neymiş kitabın ismi bakalım mı? Lider olmak.
Lider olmak.
Evet, bak burada da var.
Karakterler de var burada.
Evet, güzel ahlaklı olmak.
Yaşarlar.
Bak, cesur olmak.
Notları bile var.
Evet.
Adına bak, Maviş.
Evet, oya falan da vardı. Hatırlıyor musunuz? Burada da kıyafetleri. Bunları güzel kızım kesecek ve bebeklere giydirecek.
Üstü. Bak deniz kızı.
Evet anneciğim, bu kısımları da böyle bitişik kesiyorsun yavrum.
Yanlarına katlıyoruz.
Yanlarına katlıyorsun. Gördüğünüz gibi bunlar masal kahramanlarının kıyafetleri. Kurbağa Prens.
Bak Elif vermiş bu.
Evet.
Elif karakteri.
Birisi bu. Şimdi sırayla size göstereyim. Şebnem Masallar Aleminde. Bir tanesi Şebnem Geçmişe Yolculuk. Maskeli Balo.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Avrupa Gezisi. Bu arada Pamuk Prenses burada. Bunlar da yine her birinin içerisinden çıkıyor böyle bebekler. Çiftlikte. Yine bunlar da onunla beraber.
Ay, şu kızlara bak. Hepsini tek tek koydum içine anne.
Allah'ım çok güzeller. Evet. <laughs> Tek bir tanesinin içine mi sıkıştırdın?
O kadar çok var ki.
<laughs> İyi yapmışsın bir tane. Burada kartonlar var.
Yok yapalım.
Şöyle dünyayı geziyor. Şebnem Saray'da yine kızlar erkek, köylü güzeli ve Şebnem Bahar geldi. Böylece bu seri 50 liraya denk geldi arkadaşlar.
Oo, patlat. Patlattım.
Yani dünya kıyafet var burada gördüğünüz üzere.
Ve dünya karakter.
Bir sürü. Evet. Aa, bunu açmamışsın annem, daha da var. Şebnem küçük anne.
Ben bir tanesini bugün yapmak istiyorum.
Ay derin bebek giydireceksin.
Aa, bebek.
Allah'ım kıyafete bak.
Hep bebek gibi karakterde olmasını isterdim. Ben hep aileli şeyler de yapıyorum ya.
Evet, anne baba çocuklar ha.
Hı hı.
Çok güzel olur. Şebnem çiçek kız. Bu da böyle.
Çıkan.
Şebnem canlı bebekler.
Bir kız mı?
O da bu herhalde. Evet. Bakın Oya işte sürekli ağzımdaki Oya. <laughs> Ayşem, Gül, Can.
Aa, bunlar da çok tatlı.
Gülcan gibi oldu ama gül ayrı, can ayrı. Defile yapıyor.
Bunlardan.
Bu da bunun. Şebnem küçük gelin diyor. Böyle. O da bununmuş. İyi, çabuk bulursun.
Zaten üstlerinde de yazıyor.
En arkasına bakarsın kartlarını. Evet. Koyarsın. Üstlerinde de mi yazıyor?
Bak bunlardan mesela ve bunlar.
Ha, bakın ayak sehpası da var. Bununla sabit tutturabiliyorsunuz.
Evet ama ben onu pek anlamıyorum.
Hallederiz onu. Çok sevindim.
Küçüklüğünü hatırlattı mı?
Yani. Evet annem, vallahi çok mutlu oldum. Yani senden fazla mutlu olmuş olabilirim inan ki. Küçüklüğümü hatırlattı ve ortakçı çıkabilirim anneciğim bunlara sana, olur mu? Müsaade var mı?
Var zaten bir sürü var.
Teşekkür ederim prensesim. Sen ne yapıyorsun anneciğim?
Tabii seninkilerle benimkiler karıştı.
Bunları yırttım.
Yırttın mı? İyi yaptın. Oğlumun kitaplarına da kitaplığa koyalım.
Yaşasın.
Hangisini okuyalım?
Dümdüz koysana, dümdüz koysana.
Düz koyalım tabii ki. Böyle mi?
Şöyle, evet.
Böyle, tamam. Hangisini okuyayım sana şimdi? İster misin okumamı bir tanesini?
Hiçbirini okumayalım bence.
Şimdi istemiyor musun?
Yatarken okuyalım.
Olur, tamam. Birisini seçersin, okurum sana. Tamam mı?
Tamam.
Hadi güzel günlerde oynayalım diyeyim. <laughs> Buradan teşekkür edeceğim. Takipçim var. İnternetten bulabilirsin Tuğba demişti. Ben bunların internette olma ihtimalini nedense düşünemedim. Halbuki şu an internette ne satılmıyor ki, öyle değil mi? Ama hiç aklıma gelmemişti. Bir arkadaş dedi ki ben kızımı aldım. Kızım hala oynuyor Tuğba bununla dedi. Ben bir videomda bahsettiğim zaman. Dedim nereden aldınız bana da söyler misiniz dediğimde internetten nasıl şekilde aratacağımı da söyledi bana. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Çocukluğuma döndüm, küçüklüğüme döndüm.
Küçüklüğünü oynayacağım.
Kızım da benim küçüklüğümde keyifle oynadığım şeyi oynayacak ki şu ara hep söylüyorum Derin'in kıyafetlere, kıyafet çizimine falan ilgisi var. Çok keyifli oynayacağını düşünüyorum Derin'in. Oğlum deseniz <laughs> kitabı bıraktı. Pat patlarla <laughs> çok vakit geçiriyor. Ha? Kitabı götürecektik. Unuttuk oğlum. Derine babasının böyle dosyaları falan vardı. Dosyaları koymak için şöyle dosyalar var. Bir tane ondan verdim ki işte her kitap için kestiği kıyafeti, bebeği ona göre koysun diye her bir dosyaya bir kitabı koyar kestiğini.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bu ağacı kapılı yeşil boy ve kahverengi boy.
Evet, Kutay da bu boyama kitaplarını getirdi. Şimdi bunu da BİM'den almıştık yakın zamanda.
Sosunu götür ben bunu.
İkisini götüreyim mi? Daha önceden de almıştık. Yine kopartılabilen boyama kitaplarıydı ama böyle renkli değildi. Renkli olması güzel oldu. Hani çocuklara fikir de oluyor ne renge boyasın diye ama bazen Kutay tabii ki kendi kafasına göre de boyuyor yani. Deniz mavi evet biliyor ama canı sarı isterse <laughs> sarıya boyuyor. Ama bazen de böyle çizgileri ne renkse içini boyuyor o rengi. Artık canı nasıl isterse ama çok güzel değil mi? 3 yaş üstü diyor, 5 yaş üstü diyor, 4 yaş üstü diyor. Yani yaşlara bakmadım. Kutay boyama yapmayı sevdiği için aldım dursun. Daha böyle zor boyama kitaplarımız da var evde. Kolay olanlar da evde olsun diye. BİM'e yine gelirse ya da bazen bizim bu BİM'de, Şok'ta, A101'de falan daha önceki aktüellerden çok sık bulabiliyoruz biz. Belki sizlerde de öyleyse bulabilirsiniz diye göstereyim dedim. Gerçekten çok keyifli oluyor bunlar. Hangisini yapacaksın annem? Seç bakalım.
Bak.
Tamam. Derinde dosyaları koymuş. 15 kitap vardı. 15 tane dosya çıkarmıştık zaten. Olmadı bunlara bir de boş beyaz etiket çıkartırız kızım.
Evet.
Mesela işte hangi kitabı koyacaksın buna? Diyelim ki Şebnem Kahramanlar Dünyası mıydı? Şu an sallıyor da olabilirim.
<laughs> Evet, öyle bir kitap yok.
Öyle bir mesela onu yazarız. Tüm işte o bebeğini, kıyafetlerini buna koyarsın.
Anlaşılır. Evet, öyle de yapabiliriz.
Diğer kitaptakileri buna falan. Ya da dersin ki anne fark etmez, ben o bebeğin kıyafetini diğerine de giydiririm, diğerine de giydiririm. Böyle bir şey yok dersen öyle de yaparsın. Artık senin hayal dünyana kalmış anneciğim.
Anne bunu yapıyorum.
Bakayım.
Salyangoz.
Ay peki sen neden etkinlik masanı getirmedin?
Etkinlik aktivite masasını getireceğim.
Unuttun mu?
Bunu versem?
Okey.
Hemen kolay da bu var.
Şunu okey.
Bu da işini görür mü? Tamam. Şimdi dişçiye gidiyoruz. Telefondan çekiyorum. Neden biliyor musunuz? <laughs> Kamerayı almışım. Bataryasını şarja takmıştım bir sürede olsun diye. Bataryasını almayı unutmuşum ya. Bakar mısınız? İçi boş. Ne işime yarayacaksa böyle kamera. İşte bataryasını almayı unutmuşum. Telefonla da çok bir şey çekmem zaten. Bilginiz olsun, bir güncelleme yapayım dedim. Ben geldim. Üst kattaki bekleme odasındayım. Hasta çıkınca beni alacaklar. Bakalım ne diyecek doktor. Biz eve geldik. Öyle de bir trafik vardı ki bu arada. Eve gelir gelmez hemen yemekleri ısıttık. İşte çocuklara ayran çalkaladım. Emrah bir yandan turşuyu koydu ve sofraya oturduk. Karnımızı doyurduk. Mutfağı toparladım. Bu arada buramdaki kızarıklığı herhalde videonun başından beri fark etmişsinizdir. Burada öyle sivilce çıktı. Burada öyle sivilce çıktı. Bilmiyorum artık stresten mi, dönemsel mi? Gerçi burası bir sivilce gibi de değil. Anlam veremedim. Şu an ışık neden bir aydınlanıyor, karanlık oluyor anlamadım gerçekten. Ama akşamüstü olunca daha da bir kızarıyor nedense. Hiç ellemiyorum bu arada. Çünkü herhangi bir, nasıl diyeyim, böyle sıkılacak, oynanacak bir şey yok ve çok acıyor. Çevresi de acıyor. Yoksa ben sivilce yara falan olunca duramam. Sıkarım, yaraysa o kabuk soyulur, kabuk bağlar, yeniden o kabuğu tekrar soyarım. Yani böyle bir kötü huyum var. Yani benim yaralarım o yüzden kolay iyileşmez ve izi kalır oynadığım için. Maalesef ki böyle bir huyum var. Ama lafın özü buraya hiç ellemedim. Çünkü gerçekten sancılı yani. Sivilce olarak mı çıkar bakacağız, göreceğiz artık. Çocukların yatma saati gelir birazdan. Onlar yatarlar. Çocuklar yattıktan sonra The Mist diye bir diziye başladık Emrah'la. Neredeyse yarıya geldik. Gayet güzel gidiyor. Stephen King'in romanından uyarlama bir dizi. Filmi de vardı bunun. Filmini izlemiştim ben. Onu izleyeceğiz anlayacağınız. Dişle ilgili de doktor ne dedi hemen kısaca anlatayım merak edenler için. Aynı plağa devam edeceğim. Bir ay daha devam etmem gerekiyormuş. Dişlerimde baya bir düzelme olmuş. Köpek dişlerimin kendini güzel toparladığını söyledi doktorum ve size de videonun başlarında söyledim ya, teli çıkardıktan sonra hani dişler yıllarca aynı pozisyonda durduğu için özgür kaldıklarında bir şekilde hafif bir oynama, bir değişme dişlerde olabiliyor dedi. Bu da sende olmuştu ve senin kafana takacağın şekilde bozulmamış dişlerin dedi. Bir de bu plaklarla da yine toparlayacağız. Duruma göre o dişin eğer çıkmazsa oradan biraz daha dedi. Bir plak daha kalıbı alacağız. Onu kullanacaksın. Ve bu diş kolayca oradan çıksın diye Allah'ım bildiğiniz zımpara soktu yani dişimin Arasına böyle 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 bildiğiniz zımparaladı var ya, resmen ta beynime sıçradı ağrı, o ses, Allah'ım. Nasıl kamaştı dişlerim, tüm vücudum, size anlatamam. Beni dinlediğiniz için, benim sohbetimden bıkmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Ben böyle çenem düştü dediğim zamanlar Tuğba öyle deme, sesin bize huzur veriyor diyenler var ki normalde benim sesimden şikayet eden olur, cırıl cırıl sesim var falan diye, ama YouTube'da nedense sesimin huzur verdiğini söyleyen çok yorum alıyorum. Çok da mutlu oluyorum sizlere iyi geliyorsam. Hayat mücadelesi verdiğimiz, sıkıntılı dönemlerden geçtiğimiz bir zamanda özellikle sizlere tebessüm ettiriyorsa videolarım ne mutlu bana. Bana iyi ki varsın diyorsunuz ya, sizler de iyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.